Rüyada bıçak görmek çok hayırlı ve çok güzel olaylar ile karşılaşılacağına, geçmişin kötü etkilerinden ve yaşadığı kötü günlerden uzaklaşacağına, başarıların her geçen gün çoğalacağına, olumsuz bir durumu kendi lehine çevirmek için elinden geleni yapacağına, güzel gelişmeler yaşanacağına, yıllardan beri biriktirdiği parayla edindiği tecrübeyle girdiği işi deyim yerindeyse zirveye çıkaracağına yorumlanmaktadır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bıçak görmek saygınlık göreceğine, sevilen ve iyi anılan kimse olacağına, hem zenginlik hem de makam sahibi kimse durumuna geleceğine, bozulan bir arkadaşlığın tekrar kurulacağına ve sıkıntıların biteceğine, kötü huylara sahip olan bir kadından uzaklaşmaya ve ayrılmaya, çok hayırlı ve çok güzel olaylar ile karşılaşılacağına, huzurunun, neşesinin ve ağız tadının yerine geleceğine yorumlanmaktadır. Rüya anlamına göre deyim yerindeyse önünde sonunda makam sahibi olacağına, geçmişin kötü etkilerinden ve yaşadığı kötü günlerden uzaklaşacağına, dost ve akrabalarla güzel günler görüleceğine, kaçırılan fırsatların birçok kişiyle girilen yeni bir iş sayesinde tekrar kazanılacağına, ana baba dualarının alınacağına, iş sahibi olunacağına, hane içindeki tartışmaların bitirileceğine, haneye bolluk ve bereketin dolacağına, hayatını yoluna sokmak için çözümlere kavuşacağına delalet ettiği söylenir. Rüyada bıçak görmek başarıların her geçen gün çoğalacağına, işleri bozmak isteyenlere üstünlük sağlanacağına, borçların sonlandırılacağına, sorunsuz bir kişiyle arkadaş olunacağına, sorunların ve sıkıntıların çok rahat bir şekilde aşılacağına, emeklerin boşa gitmeyeceğine alamet ettiği söylenir. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre, olumsuz bir durumu kendi lehine çevirmek için elinden geleni yapacağına, şans ve kısmet elde edeceğine, kazandığı başarılar ile dikkat çekeceğine, hayli sağlam başarılara imza atacağına, çevresinde kendisine yardım etmek için pek çok insanın bulunacağına, bir olaydan ötürü kötü davranışlarda bulunmamak ve kalp kırmamak için gerekirse bulunduğu ortamı terk edeceğine delalet etmektedir. Rüyada bıçak görmek işlerindeki verimin her geçen gün daha fazla artacağına, aile hayatı içinde yaşanan sorunların aile büyükleri sayesinde çözüm bulacağına, güzel gelişmeler yaşanacağına, ufak girişimlerde bulunup büyük karlar elde edeceğine, toplum nazarında saygın bir kimliğe kavuşulacağına, tartışmaların ve huzursuzlukların son bulacağına alamet etmektedir. Rüya manasına göre makam edineceğine, toplumda önde gelen sayılı insanlardan olacağına, evine bereket geleceğine, yıllardan beri biriktirdiği parayla edindiği tecrübeyle girdiği işi deyim yerindeyse zirveye çıkaracağına, ailesi ve iş yaptığı kişiler ile iyi geçineceğine, herhangi bir rahatsızlık yaşamayacağına, eline geçen kazancı çok hayırlı ve güzel bir şekilde değerlendireceğine alamet eder.